Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Hep beraber öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Passiv mit Modalverben. Şimdi pasifi biz aslında önceden öğrendik. İzlemediyseniz lütfen ilk olarak o videoyu izleyin. Burada pasifin e, modal verb ile birlikte kullanıldığı durumu inceleyeceğim sadece. Pasif neydi? Bir şey e, yapıldığında kimin yaptığının önemli olmadığı durumdu. Yani kimin yaptığını bilirsin ya da bilmezsin, fark etmez. Ama bu önem teşkil etmiyor. Mesela Türkçe'de hep bir örnek vardı ya, işte duvarlar boyandı. Yani kimin boyadığı fark etmez. Önemli olan burada duvarların boyanmış olması. Yani bir şey yapıldı. Kim yaptı fark etmez. Sen yaptın, ben yaptım. Yeter ki yapılsın. Şimdi bu cümle yapısını biraz şöyle formül gibi vermek istiyorum. Biz bunda ne yapıyoruz? Modal verb kullanıyoruz. Daha sonra söylemek istediğimiz fiilin Partizip zwei halini kullanıyoruz. Daha sonra da werden fiilini bu şekilde infinitif haliyle kullanıyoruz. Bunu şöyle birazcık kafanıza yazın. Şimdi bununla ilgili örnek yazdığımda çok güzel anlaşılacağını düşünüyorum. Hemen ilk örnekle başlıyorum. Die Dokumente müssen geliefert werden. Şimdi modal verbi kullandık ve Partizip zwei halinde bu fiili kullandık. Bu ne demek? Teslim edilmek, etmek demek. Werden de infinitif haliyle kullanıyoruz. Burada şunu söylüyorum. Belgeler teslim edilmek zorundaydı. Yani şöyle birinin onu teslim etmesi gerekiyordu. Yani kimin teslim ettiği çok da önemli değil. Ben de edebilirim, sekreter de eder, işte şefimiz de edebilir ama önemli olan burada belgelerin bir yere teslim edilmiş olmasının gerektiği. Devam ediyorum. Der Kunde soll angerufen werden. Modal verb, Partizip zwei ve werden fiili. Şimdi Kunde müşteri demek. Müşteri e, aranmış olmalıydı. Bunu şöyle düşün. Mesela iş yerinde çalışıyorsunuz. Aranızdan birinin müşteri araması gerekiyor ama kimse aramadı. Orada mesela hani şefiniz bu cümleyi kurabilir. Ya da yani ileride arayacak da olabilirsiniz. Fark etmez. Geçmiş gibi düşünmeyin bunu bu arada. O şekilde ifade ettiysem yanlış. Sonuç olarak e, aranmalıydı müşteri. Devam ediyorum.
Sie können eingeladen werden. Sie können eingeladen werden. Onlar e, davet edilebilirdi. Sıradaki örneğimiz. Das Auto muss repariert werden. Araba tamir edilmek zorunda. Burada söylenmek istenen şey ne? Arabanın bir tamire ihtiyacı olduğu. Yani arabanın kimin tamir edeceği fark etmez. İsterseniz götürürsünüz bir atölyeye, birisi tamir eder. Elinizden geliyorsa kendiniz tamir edersiniz. Ama önemli olan burada arabanın tamir, tamir edilmek zorunda olduğu. Er soll zum Arzt gegangen werden. O e, doktora gitmeliydi. Mesela ben hastayım. İki kişi de benim hakkımda konuşuyor ki o doktora gitmeliydi. Şimdi devam ediyorum. Benim hakkımda tabii ki de konuşamazlar. Ben bir erkek değilim ama yani hani biz başka bir erkeğin hakkında konuşuyoruz diyebilirim bu arada. Das Buch kann gelesen werden. Ne diyoruz burada? Kitap okunabilmeliydi. Yani açık olmalıydı anlamı var aslında burada. İşte bir şekilde kitap okuyamıyorsun ya da kitap okunamıyor anlamında. Söyleyeceklerim bu kadar. Pasif zaten daha önce de bahsettiğim gibi kimin yaptığının önemli olmadığı, bir işin yapılmış olmasının önemli olduğu bir konu. Öncesinde pasifin zaten genel halini inceledik ve öğrendik. Sadece pasife eğer modal verbler eklenirse nasıl gidişat değişiyor. Bugünkü video onunla alakalıydı. Şimdi şöyle kısaca bir okuyalım. Die Dokumente müssen geliefert werden. Belgeler teslim edilmek zorundaydı. Der Kunde soll angerufen werden. Müşteri aranabilmeliydi. Sie können eingeladen werden. Onlar davet edilebilirdi. Das Auto muss repariert werden. Araba e, tamir edilmek zorunda. Zorundadı. Zorundaydı. Çevirmek çok zor pasifi tam olarak. Er soll zum Arzt gegangen werden. O e, doktora gitmeliydi. Das Buch kann, kann gelesen werden. Kitap okunabilmeliydi. Bugünkü örneklerimiz bu kadar. Eğer videolarımı e, size faydalı buluyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.